Merhaba arkadaşlar, bugün ışık teorilerinden bahsedeceğiz. Işık teorilerinde ışığın dalga özelliğini kanıtlamak için Thomas Young'ın yaptığı deneyden bahsedelim. Young deneyi olarak geçiyor. Çift yarıkta girişim konumuzun adı da. Öncelikle bu deneyi yapabilmesi için özdeş iki tane kaynağa ihtiyaç vardı. Yani aynı frekansta aynı fazda çalışan iki kaynağı. Yani bunu iki tane ampul alarak yapması ve bunları aynı frekansta titreştirmeye başlaması neredeyse imkansızdı. Onun için tek bir ışık kaynağı aldı. Eline bir cam aldı ve bu camı islendirdi. Yani mum ışığı alevinde islendirdiğini düşünelim. Sonra iki tane jileti birbirine yapıştırıyor ve bu islendirilmiş cam üzerine iki tane çizik atıyor. Yani iki tane yarık oluşturuyor. Şu geri kalan yerler isli cam diye düşünelim. Yani bu iki jiletten kastettiğimiz şey de bu iki tane çizginin birbirine ne kadar yakın olduğunu anlatmak için. Böylelikle buradan gelen ışıklar iki farklı kaynaktan geliyormuş gibi davrandı. Ve bu gelen ışıkların perde üzerindeki durumunu inceledi. Bakalım neler olmuş. Thomas Young ışık kaynağının su ortamdaki girişimi yapan su dalgaları gibi davrandığını ortaya koymak için bir düzenek hazırladı demişiz. Bu deney için aynı fazla çalışan iki kaynağa ihtiyaç vardı. Bunun için ışık kaynağının önüne konulan çok ince yarıktan oluşan engel kullanılabilir. Bu şekilde aynı fazla iki tane kaynak elde edilmiş olur demiş. Bu deneyde girişimin iyi gözlenebilmesi için kaynaklar aynı fazla olmalı. Dalga boyları eşit olmalı. Tek renkli ışık kullanılmalı. Yani sadece kırmızı, sadece yeşil, sadece mavi gibi tek renkli ışık kullanırsak girişimi daha iyi gözlüyoruz. Kaynaklar arasında eşit uzaklıkta olmalı. Yarıklardan eşit uzaklıkta olmalı. Yarıklar arasındaki uzaklık çok küçük olmalı. Bakın iki jiletin birbirine yakın olduğu mesafe kadarlık bir uzaklıktan bahsetmiştik. Zıt fazlı girişim gözlenmez. Yani faz farkından burada bahsetmeyeceğiz. Şimdi bakın bu yarıkların yandan görünüşünü çizmişiz. Şu aradaki yerden ışık geçebilecek. Peki buradan geçen ışıklar. Bakın bu aslında şekli daha önce sizinle yapmıştık. İki tane su dalgalarında kaynak, herhangi bir P noktası. Bu kaynakların P noktasına olan uzaklıklarını kullanarak delta S eşittir n lambda ya da n-1 bölü 2 lambda demiştik. Gene burada bu yarıkları kaynak olarak düşünürsek işte bunlar arasındaki şu mesafe bana gene yol farkını verecek delta S. Gene ben burada aynı formülleri kullanıyorum. Delta S eşittir n lambda ise daha önce dalga katarı demiştik. Bu sefer burada aydınlık saçak oluştuğunu söyleyeceğiz. Eğer delta S yol farkımız dalga boyunun küsuratlı katıysa yani n-1 bölü 2 katıysa burada da karanlık saçakların oluştuğunu söyleyeceğiz. Yani dalgalardaki girişimde yaptığımız olayın aynısı burada da geçerli.
Şimdi şuraya dikkat edelim. Gene burada aradaki açıya dikkat edersek şuraya teta demişiz. Bu bizim iki kaynak arasından çizdiğimiz çizgi merkez doğrusuydu. Burada merkez doğrusunun ismi merkezi aydınlık saçak olacak. Ve bu merkezi aydınlık saçağın çevresinde sırayla karanlık saçaklar oluşuyor. Bakın altta ve üstte birinci karanlık, birinci karanlık. Sonra sırayla aydınlık, karanlık, aydınlık, karanlık şeklinde devam ediyor. Herhangi bir P noktasının merkez doğrusuna olan uzaklığına gene xn diyoruz. Bu P noktasının kaynaklarının orta noktasına olan uzaklığına yine L diyoruz. Aynı dediğim gibi su dalgalarındaki girişime benziyor. Ve şuradaki açıda yaklaşık teta. Kaynaklar arasındaki mesafenin de yaklaşık yarık düzlemiyle perde arasındaki mesafenin de yaklaşık L'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aynı durum burada da geçerli. Bakın yol farkı yerine D çarpı sinüs teta, sinüs teta yerine de xn bölü L yazabiliyoruz. Bakın en çok kullanacağımız formüllerden bir tanesi de bu olacak yol farkı ile ilgili. Eğer kaynaklar arasındaki mesafeyi biliyorsak sinüs teta ile çarpıp yol farkını bulabilirim. Ya da sinüs teta yerine xn bölü L'yi kullanarak yol farkını bulabilirim. Burada saçak aralığı dediğimiz bir kavram var. Saçak aralığı dediğimiz şey aslında şu. İki tane aydınlık saçak orta noktalarından bahsediyorum. İki aydınlık saçak arasındaki mesafeye saçak aralığı diyebilirim. Ya da tam tersi iki karanlık saçak arasındaki mesafeye saçak aralığı diyebiliriz. Ya da birazcık yarım yarım yukarı çıkarsak bir karanlık bir aydınlık arasındaki mesafeye saçak aralığı diyebiliriz. Bakın merkezi aydınlık saçak burada. Birinci aydınlık saçağımız burada. Aşağıda birinci aydınlık saçağımız burada. İkinci aydınlık saçağımız burada. İkinci aydınlık saçağımız burada. Şimdi burada bütün saçak aralıklarının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle yapalım. Şurası bizim merkezi aydınlık saçağımızda bunun parlaklığını şöyle gösterecek olursak, bundan sonraki saçaklarımızın parlaklığı birazcık daha azalarak gidecek. Ama buradaki saçak genişliklerimiz delta x kadarsa merkezi aydınlık saçağın, birinci aydınlık saçağın da saçak genişliği delta x kadar. Aşağıda birinci aydınlık saçağın da saçak genişliği delta x kadar. Yani bütün saçaklar arasındaki mesafe delta x kadar olacaktır. Çift yarıklı girişimde.
Saçak aralığı dediğimiz şey girişim deseninde ardışık iki aydınlık ya da iki karanlık saçağın orta noktaları arasındaki uzaklık olarak tanımlanıyor. Formül olarak da lambda L bölü D çarpı N'i kullanacağız. L yarıkla fant arasındaki mesafeydi. D yarıklar arasındaki mesafe, yani iki kaynak arasındaki mesafe. N de ortamın kırıcılık indisi olarak tanımlayabiliriz. Şimdi bunların her biri direkt soru olarak karşımıza gelecek kavramlar. Sırayla bakalım. Çift yarıktaki girişimin özellikleri. Işık kaynağı yarıklar düzlemine doğru yaklaştırılırsa, yani şundan bahsediyoruz. Kaynağı bu tarafa doğru yaklaştırdığımızı düşünelim. Kaynağı yaklaştırdığım zaman bakın bunun buraya olan uzaklığı ve bunun buraya olan uzaklığı yaklaştırdığım zaman uzaklıklar arasında herhangi bir değişim, daha doğrusu mesafe kısalıyor ama bunlar arasında bir faz farkı oluşmuyor. Yani iki kaynaktan, iki yarığa da aynı anda ışıklar gelmeye devam ediyor. Herhangi bir gecikme söz konusu değil. Saçakların yeri değişmiyor. Sadece ışık kaynağını perdeye doğru yaklaştırdığımız için saçakların parlaklığı artıyor. Kaynaklar arasında faz farkı oluşmuyor. Faz farkı dediğimiz şey herhangi bir kaynağın diğer kaynağa göre gecikmesi olayı. Burada ben ikisini aynı anda yaklaştırdım. İkisi aynı anda ışık kaynağına, yarıklara ulaşacağı için herhangi bir gecikme söz konusu olmayacak. İkincisi, ışık kaynağı yukarı doğru kaydırılsa demiş. Bakın benim fantım, yarıklar düzlemim burada. Normalde şurası benim ışığımın bulunduğu yer. Aslında yapmamız gereken şey şu, merkezi aydınlık saçağı bulurken. İki yarığın tam orta noktasından çizdiğim çizgi bize merkezi aydınlık saçağı veriyordu. Şimdi ben bu ışık kaynağını yukarı doğru kaydırırsam iki yarığın tam orta noktasına çizeceğim çizgi bana merkezi aydınlık saçağı oluşturuyordu. Ne oldu? A0 aşağı doğru kaymış oldu. Yani ben ışık kaynağını yukarı doğru kaydırırsam merkezi aydınlık saçak aşağı doğru kaymış oluyor. Bakın burada bir üçgen benzerliğinden bahsedebiliriz. Şurada üçgeni görüyorsunuz. O zaman karşılıklı x'in y'ye oranı b'nin de l'ye oranına eşittir diyebiliriz. Aslında bir diğer yöntemimiz de şu. Biz şunu söyleyebiliriz. Herhangi bir ışık kaynağında gecikme söz konusuysa bütün çizgiler geciken kaynak tarafına doğru kayacaktır. Bakın yukarı kaydırdığımda ışık şu yarıktan geçiyor. Bir de aşağıdaki yarıktan geçecek. Aşağıdaki yarığa olan uzaklığın fazla olduğu için orada bir gecikme olacak. Aşağıdaki yarıkta gecikme olduğu için merkez çizgisi geciken tarafa doğru kaymış olacak diye düşünebiliriz.
Devam edelim. Yarıklardan bir tanesinin önüne A kalınlığında saydam bir madde koyarsak demiş. Şimdi iki tane yarığımız olduğunu düşünelim. Normalde ışık kaynağını buradan gönderdiğimiz zaman aynı anda bu yarıklardan ışık kaynağı geçecekti. Ama bize şunun herhangi birinin önüne cam koymamızı istemiş. Işık cam ortamında hızını azaltacağını biliyoruz. O zaman normalde benim merkez doğrum tam orta noktada olması gerekirken perde üzerinde cam koyduğum zaman gecikme yaratacak ve yukarıda ne demiştik? Merkez çizgileri geciken tarafa doğru kayacaktır. Cam yukarıda olduğu için bu sefer merkezi saçağımız yukarı doğru kaymıştır diyebilirim. Şimdi şuraya yine K1, K2 dediğimizi düşünelim. K1, K2'ye göre geç kalır. Neden? Camın içerisinde hızı azalacağı için. Kaynaklar arasında faz farkı oluşur. Girişim deseni K1 yarığına doğru kaymış. Yani yukarı doğru kaymış olur. Saçak genişliğini etkilemiyor bu durum. Yani iki karanlık ya da iki aydınlık saçak arasındaki mesafe sabit kalıyor. Toplam saçak sayısı değişmiyor. Ama saçakların simetrisi değiştiği için aydınlık ve karanlık saçakların sayısı değişebilir diyor. Yani şöyle düşünün. Burada karanlık, karanlık, aydınlık, karanlık, aydınlık, karanlık şeklinde. Aşağıda iki tane aydınlık, iki tane karanlık, yukarıda iki tane aydınlık, iki tane karanlık var gibi düşünecek olursak eğer. Saçakların simetrisinin değişmemesinden kastettiğimiz şey şu. Aşağıdaki karanlık sayım bir azalırken yukarıdaki karanlık sayımın bir artmasından bahsediyoruz. Hani girişim çizgileri yukarı doğru kaydıkları için toplam saçak sayısı değişmiyor ama saçakların simetrisi değiştiği için aydınlık ve karanlık saçakların sayısı değişebilir diyor. Yani karanlık sayısı bir fazlalaşırken aydınlık sayısı bir azalmıştır ama toplam sayımız gene sabit kalacaktır diyebiliriz. Merkezi aydınlık saçağın kayma miktarı ile ilgili bir formülümüz var. Bununla ilgili şimdiye kadar herhangi bir soru gelmedi. Formülü ezberlemek zorunda değiliz. Camımızın kalınlığı A kadar. İndisi N olsun. A çarpı N eksi 1 çarpı L dediğimiz şey aradaki mesafeydi. D de yarıklar arasındaki mesafeydi. Kullanılan ışığın frekansı ya da dalga boyunun değişmesi merkezi aydınlık saçağın yerini değiştirmez. Merkezi aydınlık saçak tam şu ortada oluşan saçağımızdı. Yani şu delta x genişliğindeki saçağımızdı. Fakat saçak aralığını etkiler. Saçak aralığının formülü neydi? Lambda. Lambda çarpı L bölü D çarpı N. Senin burada ışının dalga boyunun değişmesi otomatikman saçak aralığının değişmesine sebep olacak. Bakın saçak aralığı ile ilgili zamanında çok soru gelmiş. Bu formül bizim için önemli. Hep formüle göre yorumlarımızı yapıyoruz.
Renge göre saçak aralığı değişir. Evet, rengin değişmesi otomatikman dalga boyunu değiştireceği için saçak aralığını etkileyecektir. Beyaz ışıkta girişim net gözlenmez. Yani biz sadece tek renkli ışık kullanacağız. Beyaz ışık biliyorsunuz bütün renklerin birleşimiydi. Sadece kırmızı, sadece mavi, sadece sarı ya da sadece yeşil ışık kullanmak sizin için daha iyi bir girişim deseni oluşturmanıza sebep olacak. Yarıklar düzleminin döndürülmesi durumunda yarık genişliği küçüleceğinden saçak aralığı büyür demişiz. Bakın bunu şöyle çizerek gösterelim. Normalde bizim yarıklarımız arasındaki mesafe buydu. Yani şöyle göstereyim. İki yarık arasındaki mesafeye D demiştik. Şimdi biz yarıklar düzlemini döndürdük. Şu şekle getirmiş olalım. Şöyle, şöyle. Şimdi iki yarık arasındaki dik mesafeye bakmanızı istiyorum. Şurası ve şurası değil mi? İşte burası bize D üssüyü verdi. Yani iki yarık arasındaki mesafemizin daha da küçülmüş olduğunu görüyoruz. Buradaki D üssü değerimiz de D çarpı kosinüs teta'ya eşit. Yani teta kadar döndürdüğüm zaman D çarpı kosinüs teta kadar bir değişiklik meydana gelmiştir diyebiliriz. Yarık genişliği küçüleceğinden saçak aralığı büyür demişiz. Hemen saçak aralığının formülüne göre yorum yapalım. Lambda L bölü D çarpı N'di. Bizim D mesafemiz ne oldu? Küçüldü. D mesafesinin küçülmesi saçak aralığının büyümesi demektir. Peki saçak aralığının büyümesi bize nasıl bir etki yaratacak? Yani saçaklar arasındaki mesafenin artmasından bahsediyoruz. Bakın normalde şurası karanlık, karanlık. Ortası aydınlık saçaktı. Şunlar karanlık saçak, aydınlık, arkasından bir karanlık daha geliyor. Şimdi şöyle düşünelim. Saçakların arasındaki mesafenin artması, yani saçak aralığının artması iki karanlık arasındaki mesafenin artmasına sebep olacak. O zaman ne oldu? Bu aynı mesafe içerisinde 4 karanlık oluşurken 2 karanlık oluşmaya başladı. Bizim saçak aralığı dediğimiz yer çünkü iki karanlık ya da iki aydınlık arasındaki mesafeydi. O zaman saçak aralığının artması otomatikmen saçak sayısını azaltır. Bu olay. O zaman saçak aralığında saçak sayısının nasıl etkilendiğini de bu şekilde söylemiş olabiliriz.